Hepinize merhaba. Şimdi öncelikle bir Ekim ayı geldi. Ekim ayının başı itibariyle Ekim ayını kaçırmayalım diye. Öncelikle öğrencilerimle konuşmak istiyorum. Eylül ayı, yani Ağustos'un 15'inden sonra başlayan süreç diyelim. Sınav süreci. Ekim ayında birazcık daha kızışır artık işler. Geçen ay söylediğimde neydi? İşte ekibinizi belirlediniz mi? Çözebileceğiniz soru sayılarına doğru yürüdünüz mü? Gibi böyle bir hazırlık süreciydi. Ekim ayı işlerin biraz daha kızıştığı aydır. Neden? 1. Okullar açıldı. 3 haftadır okul artı dersler artı hazırlık yapıyorsunuz biliyorum. Dolayısıyla hepiniz çok yorgunsunuz. Bu anlaşılabilir bir şey. Emin olun, ilkokul düzeyden tutun da 12. sınıfa kadar bütün öğrencilerim çok yorgun. Çünkü 1,5 senedir okula gitmiyordunuz. Dolayısıyla da okul etüdü, yani sürekli bu hareket halinde olma durumunuz maalesef biraz unutulmuş. Bu yüzden de hepiniz çok yorgunsunuz. Bunu anlıyorum ve bunun geçici bir durum olduğunu, mutlaka olması gereken yere doğru döneceğini, değişeceğini unutmayın. Ümitsizliğe kapılmayın. Bu bir. İki, artık biraz sınavlar başladı. Ufak ufak denemeler başladı. Deneme sınavlarında neler yaptığınız, birinci konular, birinci üniteler bitti, ikinci ünitelere geçildi ya da onlar bile bitti bazı kurumlarda. Dolayısıyla denemelerde artık belli bir noktaya gelmiş olmayı ümit ettiğinizi biliyorum. Ama daha yolun çok başındasınız. Dolayısıyla ümitsizliğe kapılıp olmuyor, yapamadım demeyin lütfen. Benim en büyük mücadelem şu anda Ekim ayında bu. Birlikte çalıştığım çocuklarda hep şunu duyuyorum. Ama herkesin bir kapasitesi var, benimki bu kadar. Bunu söylemek için çok erken değil mi? Yani yolun çok başındasınız. Daha kapasitenizin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Siz uzman ders çalışıcı çocuklar değilsiniz. İlk kez 8 oluyorsunuz ve ilk kez bir sınava hazırlanıyorsunuz. 7'de hazırlanmış olsanız bile aslında 8'de 7'de yaptığınızdan bambaşka bir şey yapıyorsunuz. Bunu anlıyorum, saygıyla karşılıyorum ama lütfen kendinizi sınırlamayın. KTT sınavı, konu tarama sınavı olduğunuzu düşünelim mesela. Yeni nesil matematik sorularında belki de 10 soruda bir tane yaptınız. Bu demek değildir ki 10'da 1'de kalacaksınız. Devamı var, devamını izleyip göreceğiz. Bu yüzden lütfen daha şimdiden havlu atıp benim kapasitem bu kadar, şu konu olmuyor ya da bu ders olmuyor, bu noktaya gelmeyin. Hayatınızda ilk kez bir şey, bir amaç uğruna çalışıyorsunuz ve bunun daha önünüzde kocaman 9 aylık bir süreci var. O yüzden kendinizle ilgili olumsuz kararlar almayın ama aynı zamanda çok olumlusunun da üstüne atlamayın. Yani sözcükte anlamdan full çekiyorum, fiilimsiden full yapıyorum. Dolayısıyla da ben çok iyi benim Türkçem.
Değil, bilmiyorum, mantık muhakemeyi çözebilecek misin? Yani hem olumlu hem olumsuz yönden kendinizi belli bir noktada tutun. Henüz sürecin başındayız. Ama yine de Eylül ayındaki kadar rahat değilsiniz. Neden? Çünkü denemeler başladı. Elinize matbu olarak artık birileri bir şeyler veriyor ve siz kendinizi görmeye başladınız. Soru sayılarınıza artık Eylül'dekinden bir tık daha fazla dikkat etmeye başlayın. Eylül ayında sadece işte matematikten 50 tane çözüyordum da Türkçeyi çözmemiştim pek olabilir. Ama Ekim'de artık matematik bir tık üstte olmak suretiyle. Örnek veriyorum, 5 matematik, 3 Türkçe, 2 fen ya da tam tersi gibi ama matematik bir tık üstte olmak suretiyle aşağı doğru diğer derslere de artık dönük olmalısınız. Sadece başarılı olduğunuz dersten değil lütfen, başarısız olduğunuz dersten soru çözmeye çalışın. Ve soru sayılarınıza artık lütfen dikkat edin. Ödev dönüşlerinde okulun ödevi artı dershanenin, kursun ödevi gibi böyle bocalamalarınızın olduğunu biliyorum. Bu konuyla ilgili fikrimi çok net biliyorsunuz. Sınav hazırlığıysa mevzu bahis, kiminle hazırlanıyorsanız onun ödevi öncelikli ödevdir. Diğer ödev belki biraz daha aralara sıkışabilir. Bilemiyorum. Onu kendi rutininiz içerisinde yerleştirin. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Ve bizim en büyük destekçimiz olması gereken velilerim. Şimdi Ekim ayı geldi. Az önce öğrencilerime söyledim. Dedim ki artık belli bir düzeyde, belli bir yere geldiniz. Artık elinize matbu bazı çıkışlar verildi. İşte Türkçeden şu kadar yaptı gibi. Birinci deneme sınavları başladı. Ya da bir konu tarama sınavı geçirdiniz. 2-3 hafta bir quiz olan okullar var falan. Yani küçük mini sınavlar oldular çocuklar. Burada köstek değil destek olunuz. Ben hep bunu söylüyorum. Lütfen çocuğun elinden tutunuz. Bu bir süreç ve sürecin çok başındayız daha. Hemen kararınızı vermeyin. Olumlu ya da olumsuz yönde. Sihirli değnek beklemeyin. Dokundu hoca ve bu çocuk uçtu diye bir durum yoktur. Ya da bu çocukla ben uğraşıyorum, emeğimin karşılığını alamadım diye bir şey yok şu anda. Henüz sakin kalıp süreci gözlemleyin lütfen ve çocuklara destek verin, elinden tutun. Neyi yapamadıysa, neyi anlamadıysa bunu sorgulayın. Ama bu şu demek de değil bakın, bu da yanlış bir tavır. Ya bizim iddiamız yok zaten de bence yanlış bir tavır. Çünkü bizim iddiamız yok dediğinizde de emin olun Kasım Aralık gibi çocuk havlu atar. Çünkü velinin çocuğun yanında duruyor olması, çocuğu olumlu da olumsuz da görebiliyor olması demektir aslında. Yani çocuğunuza çok rahatlatmak için ya zaten bizim öyle çok büyük bir beklentimiz de yok, okulunda devam edersin dediğinizde o adı üzerinde çocuk Kasım Aralık gibi iyice sıkıştığında benim zaten lisem var, ne saçmalık bu demeye başlayacak. Ya bu sefer de sert yapıp aa olur mu diyeceksiniz. Bunu yapmayın. O yüzden Bu dengeyi tutturmaya çalışın. Yani belli bir hedefiniz varsa net olun orada. Tavrınız net olsun. Yoruluyor olmaları realite, evet yoruluyorlar. Biz de yoruluyoruz şu anda. Yoruluyorlar. Her yorulduklarında kaçmalarına izin vermeyin. Ama bu sert yapmak değil. Yani sert yaparak değil. Yorulacaksın tabii ki, kabul edin. Uykusuz kalıyorlar mesela. Çünkü uyku düzenleri çok bozuldu çocukların. Uyku düzenlerine biraz dikkat edin. Hiç mi sosyalleşmeyeceğiz kısmında belki haftanın bir günü falan biraz göz yumabilirsiniz ama bunun bir süreç olduğunu ve 9 aylık süreçte gerekirse sosyalleşmenin de aza indirilmesi gerektiğini net bir şekilde anlatın. Siz net sınırlar çizerseniz çocuk net sınırların içerisinde rahat eder. Sınırsızlık her yaş grubunda en büyük işkencedir bence. Çünkü sınır çizmediğinizde, yani bir gün bakıp sert yapıp nasıl olur bir yanlış, öbür gün ya zaten okulun var. Bunu yapmayın çocuklara. Net sınırlarınız olsun. Hedefiniz olduğunuzu bilsin ama bunu da gösterirken çocuğu ezmeyin lütfen. Bu denge her ailenin içerisinde farklıdır. Bunu kendi içinizde nasıl halledeceksiniz? Yardımla ya da kendiniz bilmiyorum ama en önemli konu bu. Şu anda deneme sınavları başladı. Konu tarama sınavları başladı. Dolayısıyla da elinize çıkışlar gelmeye başladı. Bu yolun başında gördüğünüz bir şey. Sakin sakin kalalım ve çocuğa saldırmayalım ya da çocuğu göklere çıkarmayalım. Yanındayım. Sınırlar bunlar. Yapmak istediğimiz bu. Hedefimiz bu. Net olun ve çocuğumuz da bizimle birlikte net yürüsün. İnşallah hepimiz için her şey çok güzel olacak ama öncelikle biraz sabredeceğiz. Hepimize ve hepinize kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.